Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 101. yıl dönümü vesilesiyle bugün çeşitli etkinliklerde bulunduk. Fakat pandemiden dolayı etkinliklerimiz ekseriyetle çevrim içi. Okula devam eden çocuklarımız okulları süslediler. Kamu kurum ve kuruluşlarını bayraklarla donattık. Vatandaşlarımız da balkonlarını bayraklarla donattılar. Balonlar astılar. Bu coşkuya, bu bayram coşkusuna onlar da katıldılar. Bu gece saat 9'da bir konvoy oluşturacağız ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı vatandaşlarımızın balkonlardan katılımlarını sağlayarak sonlandıracağız. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar hepinize. Bu akşam 23 Nisan pandemiden dolayı gündüz 23 Nisan'ı kutlayamadığımızdan dolayı akşam bu şekilde bir konvoyla inşallah bu çocuklarımızın bayramına iştirak edeceğiz. Hep beraber kutlayacağız. Biz belediye olarak gene gün içerisinde bazı sosyal faaliyetler yaparak sosyal medyadan çocuklarımızın bu bayramını kutlamaya çalıştık. Ama inşallah bu günleri atlatırız. Gene hep beraber meydanlarda, sokaklarda bu bayramı hep beraber kutlarız diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.
Şarkımı söyler alkışlarım, 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım, 23 Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım, 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım, 23 Nisan'ı kutlarım.